Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün yeni bir seri yapıyoruz. Şimdi <laughs> ben dedim ne oluyor? Şimdi ben ilkten bir envanteri koruyu açayım arkadaşlar. Envanteri koruyu açtım arkadaşlar. Şimdi ekranımızı da bir döndürelim. Başladık. Galiba o koyun benim ağzıma girdi. Oo, beş tane demir. bin sekiz tane falan kömür. Çok iyi bir biyomda başladık arkadaşlar. Biyoma iyi diyemeyiz ama yakındaki mağaraları baya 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 Uuu, baya baya güzel. Yakındaki şeyler, mağaralar. Arkadaşlar, eğer gelmek istiyorsanız Minecraft adınızı bırakmanız yeterli yoruma. Bu arada yazanları ekliyorum. Eğer videoda olmak istiyorsanız istek atarım. Aşağı düşmedi inşallah. Tam düşmemiş. Bir blok yer varmış zaten. Şimdi gideyim arkadaşlar. Balta, erzak falan filan. Ne erzağı ya? Tövbe estağfurullah. Aa, bu ağaçtan varmış. Ben niye cebelleşiyorum ki? Meşe ağacından varmış. Bir tane tek başına burada duruyor. Allah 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 Allah. Tamam. Şimdi bundan fidan bulursak güzel, çünkü bu ağaçtan buralarda yok arkadaşlar. Bu biyomda burada olma olasılığı çok az. Olabilir ama arkadaşlar. Heh, tamam, fidan geldi. Onlar şimdi yaprakları dökülsün. Of, demirlere bak be. <laughs> Bayağı var. Abo. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ha. Oha. Arkadaşlar, <laughs> ilk bölümden demir set çekiyor. <laughs> İlk bölümden demir set çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı güzel arkadaşlar benim için. İlk önce kendime bir tane tahta kazma yapayım.
Ee, o tahta kazmayla tahta kazmayla kömür kazılıyor mu diye bilmiyorum ama inşallah kazılıyor ya da yok. Ben işimi şey atmayayım. Tehlikeye atmayayım. Arkadaşlar her yerde kemir, kemir ne? Kemir. Yeni kelime kilidi açıldı. Her yerde demir, kömür. Hepsinden var. Arkadaşlar kemir, demirle kömürün karışması. <laughs> Kuzeyce. <laughs> Bayağı bereketli bir biyom burası. Hem mağara açısından hem de neydi onun adı? Hayvanlar da çok. Bir tek ağaç sıkıntı var. Ben bu ağaçları sevmiyorum. Tam bir tane daha da varmış. Bakın bir tane daha da var. Bir tane daha da var. Artık yeni kelime kilitleri açıyorum. Bir tane kılıç. Bir saniye çubuk da yapayım. Bir tane de balta. Freni sonra yapacağım arkadaşlar. Kazma nereye gitti? Tamam, kazma burada. Şimdi ilk demirimizi kazalım. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci demir geliyor. <laughs> Ben böyle sayarsam herhalde. Bayağı bereketli bir seed biyom. Seed ya. Biyomu hiç bereketli değil. Biyomu sevmiyorum ben. Çorak arazi gibi bir şey. Neyse biyom iyi iyi. Boş verin. Hem biyom iyi hem seed iyi. Of of. Bayağı güzel ha. Oh. Gelsin demirler. Gelsin paracıklar. Şuradaki kömürleri de kazayım arkadaşlar. Ama eğer kömür damarı falan varsa kazma. <laughs> İyi kömür damarı lafın üstüne gelirmiş. Kır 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 kır. Oh oh. Sonra da kömür sıkıntımız oluyor abicim, kır. Elini korkak alıştırma. Elini korkak alıştırma Steve. Tahta kazmaya saadet yapacağım. Ama videonun editlemesi çok uzun sürüyor. Normalde ben videoyu istesem editlerim. Kendi editörüm alırım. Ama editörüm yok. Artı editlemesi çok uzun sürüyor. Ben telefondan yapıyorum diye öyle. Telefondan editlemesi çok uzun sürüyor. Bilgisayardan da öyledir belki. Bilmiyorum. Şimdi kazayım şu demirleri. Oh oh. Editörüm olmak isteyen var. Yoruma yaz.
Tamam, çok güzel. Yukarıda bir tane kömür varmış. Demirleri sonra da alırım. Artık yeni kelime kilitleri açmaktan yoruldum. Neyse boş verin arkadaşlar. Ya da niye boş verin? Şuranın üstüne çıksam bile alabiliyorum. Yukarıdaki demiri gördüm, alacağım. Oh, gelsin demirler, gelsin paracıklar. Arkadaşlar kömürleri sonra alacağım. Ya da şimdi alayım. <laughs> Bu full direkt maden şey. İlk bölümde maden. <laughs> Onun gibi bir şey oldu arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Melon dizisine final yaptım. Onu da izlemeyi unutmayın. Birinci sezon, ikinci sezon falan diye. O da bayağı bir güzel bir seri. Arkadaşlar e, Melon dizisi izleyenler, şu an bu videoyu izliyorsanız size müjdeli bir haberim var. E, Melon dizisi final yaptım yani ben. Eğer final bölümüne yirmi like gelirse sezon finali yapacağım arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Eğer yirmi like gelirse final değil de sezon finali olacak. Bunun da buradan haberini vereyim. Yani annenizin, ebenizin, babanızın telefondan da like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. yedi yüz yedi yüz yetmiş oluyoruz, bir düşüyoruz, bir <laughs> kalkıyoruz, bir düşüyoruz. Arkadaşlar yedi yüze çok çabuk olduk. Ve çok çabuk yedi sekiz yüzde olacağız. Hiç buralara kadar geleceğimi tahmin etmemiştim ama kaliteli ve güzel, kimseden çalmadan içerik üretince tabii insan ister istemez abone kazanıyor. Şu an videonun sonunda kaç tane demirim olduğunu tahmin edin. <laughs> Bu kadar demirden sonra. Dındırırın dındırırın dın dın dındırın. Her an suya baskın atabilir arkadaşlar. Hayatımda ilk defa bu kadar demir kazdım. <laughs> Yine demir var. Artık demir görmekten gına geldi.
Ama arkadaşlar ne yapıyoruz? Elimizi korkak alıştırmadan kazıyoruz. Bu dağda ne kadar demir var? Arkadaşlar eğer survival başlaması survival başlayacaksanız bu seed'i alabilirsiniz benden. Vereceğim videonun sonunda seed'i. Hemen şimdi videonun sonuna falan sarmayın arkadaşlar. İzleyin. İlk önce videoyu izleyin. Beğenin, abone olun. Ondan sonra videonun sonuna bakarsınız. Şimdi belki sizin ileri saldırın, sardığınız yerde bir şey de olabilir. Her an. Her an mesela Ender Dragon gelip beni sırtına bindirip kaçırabilir. Öyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum ama. Olmaz zaten. Gece oluyor, sıçtık. Ben niye koyun kesmedim ki? Şu an koyun kesmemek benim en büyük hatamdı arkadaşlar. Farkındayım. Ee, şimdi. Evet, kazmam da kırıldı. Crafting inşallah üstündedir. Sıçtık. Sıçtık, Cafer bez getir. Şimdi arkadaşlar ee, cam, camı kırıyorlar. Arkadaşlar az önce ara gaz verdiler. Lan bu ne? Tüf mü bu? Bir saniye, tüf mü bu? Ametist? Kalsit mi? Kalsit? Lan! Ne yapıyorsun bana ya? Ben ne diyorum, ne diyor? Sıçtık. Aa, benim kılıcım var ki ben niye kazmayla saldırıyorum? Kalsit diye bir bloğu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Güncellemeyle mi geldi anlamadım. Bu am- ametistin yanında olanlara çok benziyor. İskelet gelmesin, ben bir şey istemiyorum. Kürek de geliyor, terbiyesiz herif. Arkadaşlar acilen koyun bulmam gerek. Kalsit ne yorumlara yazmayı unutmayın. Belki de ametistin yanındakidir. Adı değişmiştir bilmiyorum. Bayağı demir şu an, bayağı kömür var etrafımda. Bunları bir bölümde kazamam herhalde. Ben bir öleyim ya, gel. Gel örümcek beni öldür. Ya da sen öldürme, ben atlarım. Envanter koru açık değilmiş değil mi de? Crafting kim nerede benim ya? Crafting'i bulmam lazım benim. Şurada bir yerde yapmıştım ben. Bak yukarılar, yukarılara doğru. Burada, buralarda bir yerlerde olması lazımdı. Ama şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Crafting'im kayboldu. Crafting'imi çaldılar.
Aga be. Lan harbiden yok. Ha orada. Orada. Lan Creeper. Merhaba adamım. O da bana merhaba dedi. Patlayarak dedi ama. Dün dürürün dün dürürün dün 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 dürürün. Crafting. Orada bir tane iskelet var, inşallah beni görmemiştir. Şimdi ben onu göreceğim birazdan. <clears throat> Tamam, aşağı düştü. Fall damage aldı. Tek atarım herhalde. Aynen, tek attım. Beklendiği gibi. Koyun yok. Aşağıda cadı var. Şurada sanki büyük bir T N T patlamış gibi değil mi arkadaşlar? Ya. Ya boostlama boostlama. Adam beni boostluyor. Arkadan kimse gelmeden şu crafting gibi kırayım Allah aşkına. Aldım. Tamam. İstediğiniz kadar öldürün şimdi beni. Üç kişi dalmak adamlığa sığar mı? Üç kişi dalmak adamlığa sığar mı? Arkadaşlar ölmem şu an çok normal. Oturup bence şeyi beklemeliydim. Sabaha beklemeliydim ama arkadaşlar sıkıcı olurdu video falan. Aa, lav falan da var. Burası baya baya bir bereketli. Patladı mı? Patladı. Dur taş alayım beleş. İki tane neden creeper var? Cadı var. Merhaba cadı adam. Hayır ya, Creeper'la cadıyı patlatacaktım. Creeper erken patladı. Arkadaşlar gece olunca hayvanlar mı siliniyor, ne oluyor? <laughs> Koyun yok etrafta. Güzel seed diyordum, bir de güzel biyom diyordum. Seed'le alakası yok, biyomla alakası var. Burada zaten genelde hayvan olmuyor. Tavuk falan oluyor hep. Merhaba abim. Ee, merhaba sana da. Ee, hmm, kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Hala mı geliyor onlar? Hala geliyorlar aşağıdan ya. Zombiler elli blok ötesini görebiliyorlar zaten. Gelmeleri normal. Ama bence elli bloktan fazla var orada. Hala görüyorlar adamlar. Teleskopla mı bakıyorlar bana, ne yapıyorlar? Hala mı geliyor?
Bakayım. Hala da gelmezsin be abi. Hala geliyor adam ya. Beni öldürecek. Geliyor. Bilmiyor ki elinde kılıç oldu. Bir saniye lan. Ha, gösterişmiş. Derim belki küptür falan. Gizemli seed diye bulurum. Arkadaşlar. Arkada çubuk kraker yiyorlar. Lan. Lan oğlum. Bayağı da bir kömür var ha. Ya bir gidin de kömür falan kazayım birader. Çok ayıp ediyorsunuz ama bana şu an. Sıçtı. Aa bir saniye. Ben bir sürü örümcek keserek yün yapabilirim. Ama bir sürü. Gider misin arkadaşım? Öbür tarafa gitti. Çok sağ ol. Kırılıyor mu? Geldi mi? Geliyor mu? elli beş tane var şu an, kırıyorum. Kıramıyorum. Tam elli altı oldu, geliyor. Ama X P gelmiyor. Tamam, X P de geldi. İyi X P lafın üstüne gelmiş. O iyi insan değil miydi? <laughs> Neyse. Ee, ya taşla niye vuruyorum kafasına? <laughs> Allah'ım yarabbim. Adamın kafasına yanlışlıkla taşla vuruyorum. Mağara adamı kuzey iş başında. Şimdi arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi sabah olsa da en azından bir yatağım falan olsa da gelişsem arkadaşlar. Yani gelişsem dedim, şu etraftaki kömürleri falan kırsam. Crafting'i yanıma aldım, o bana yeter. Sabah olsun bir koyun falan keseceğim. Çok şey oluyor. Çünkü şey oluyor. Şey. Tamam, bir tane demir gördüm, onu alırım. Demiri de tahta kazmayla kırıyorum değil mi? Arkamdan örümcek geliyor bu arada. Evet, orada. İskelet ne olur beni görmesin. Tam görmedi. Görseydi eğer uçmuştuk. <laughs> Ya bitsin artık, bitsin. <laughs> Kazmam kırılacak şimdi, kalacağım burada.
Evet. Taş kazmamda kullanmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, üstümde odun falan var. Kazma yapıp çıkarım buradan. Olmadı kil çekerim. Tam sabah oluyor zaten arkadaşlar, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Çık çık çık. Bayağı bir kömür var arkadaşlar. Bu kömürleri ne yapacağız? Fırınlara koyacağız. Bu kömürlerle ne yapacağız? Demir eriteceğiz. Eğer siz de gelmek istiyorsanız dediğim gibi Minecraft adınızı bırakmanız yeterli. Bu seride olmak için. Demir var bu arada, gördüm. Rastgele kazdım, demir buldum. Şimdi bitmiyor ama kömür. Kömür bitmiyor arkadaşlar. Kömürün biteceği gibi yok. Biteceği yok. O yüzden arkadaşlar bitmiyor. Harbiden bitmiyor. O yüzden arkadaşlar biraz da demir kazmakta fayda var. Demir kazmazsak çünkü abu demirlere bak. Demir kazmazsak çünkü arkadaşlar şey olacak. Şey. Aldım mı ben onu? Aldım. Kazmam kırılacak. Bay, bu kömür bitmiyor çünkü arkadaşlar. Bir de orada on sekizli falan falan fistan var. O dağın eteğinde midir nedir? Dağda neden etek olur ki? Hani geniş kısımlarına aşağı doğru etek gibi olan kısımlarına doğru demişler galiba. Şimdi <laughs> baksanız arkadaşlar kömürün nerelerden geldiğini. İşte bu kömürü hep elimizle çıkardık. <laughs> Hayır ya, kömür var. Hayır, hayır, iskelet, iskelet. Baya baya bir kömür var arkadaşlar. Ben bu bölümde demir kazacağım. Bir sonraki bölüme de kömür falan kazarız arkadaşlar. Yavaştan da videoyu bitireceğim birazdan. Şu demirleri de kırayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar durun. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben video dışı kömürleri kazacağım bu arada. Neyse. Hadi bay bay.